Dur. Bismillahirrahmanirrahim. iki yüz yirmi dört hayrını gör.
iki yüz yirmi üç. Hayır bak daha yok.
Abi iki yüz yirmi Abi.
Abi.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Galerici Kaan YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün on üç Kasım iki bin yirmi iki yine otopazarına geldik. Bu izlediğiniz video iki yüz elli bin liraya kadar olan araçlar. Arkadaşlar video çekerken yine temiz araçlar çekmeye özen gösterdim. İnşallah bu araçlar arasından hoşunuza giden araçlar olur. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın diyelim. Hadi şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar bakın ilk aracımız Fiat Doblo. Araç e, bir üç Multijet Safe Line paket. Kilometre yüz kırk bir binde. Fiyat olarak da iki yüz kırk altı bin dokuz yüz elli lira yazılmış. Bakın abim telefon numarası bu. Araba hatasız boyasızmış. Bir diyorum sağ marş bir elde mi ne bir karış bir boya varmış. O hiçbir şey değil yani, değer kaybı yaratmıyor. Şöyle lastik kırım bakın. Bu şekilde. Onun dışında bu arada çift sürgü, arka bagaj kapağı, tek kapak olan versiyon. Araba dıştan temiz duruyor. Tabii çiziklik, yutuşluk yerler var. Çünkü araba hatasız boyası zaten. Bakın arabanın kapı döşemeleri, torpidosu, direksiyon, koltukları da bu şekilde duruyor. Bu araçla ilgilenen olursa abimi arayıp detaylı bilgi alabilirler. Arkadaşlar bakın bu araç bende. Bu aracı videoda iki numaraya koyacağım. Niye diyeceksiniz? Bak aracı aldım. Size iki yüz yirmi beş bin liraya dedim. E, kısa gün karı veriyorum dedim. Pazara getirdim, iki yüz kırk yedi bin beş yüz lira yazdım. Araç iki bin on dört model Fiat Linea bir üç Multijet Aktif Plus paket, kilometre yüz yetmiş üç binde. Bakın babamın telefon numarası burada. Arabanın yedek anahtarı, kitapçığı falan her şeyi var. Özel bir video olarak paylaştım zaten, bilirsiniz. İzlemeyen varsa kanalımdan girip izleyebilirler. Bakın arabanın lastik durumu sıfır iki bin yirmi iki. Onun dışında şöyle kasa aksamında size bu tarafta var ya bir tane bile çizik gösteremem. Yine bakın arka tarafına gelelim. Arabanın sadece şurada şöyle bir iki santimlik çiziği var. Başka çizik, vuruk hiçbir şey yok ya. Araba gerçekten çok temiz. Arabayı adam satarken detaylı temizlik, pastacılığa yaptırıp verdi yani, siz düşünün. Arabanın bakın kapı döşemeleri, torpido, direksiyon, koltuklarda gördüğünüz gibi bu şekilde duruyor. Double ekran var ve size o videoda göstermedim, bakın burada göstereceğim. Adam buradaki poşeti bile çıkarmamış arabanın. Yani bu çok önemli bir şey mi? Değil. Ama yani temiz baktığının bir göstergesi diyebilirim. Gerçekten arabada o gösterdiğim iki santimlik çiziğin dışında başka hiçbir şey yok. Ya şurayı da göstereyim bakın. Burası e, elde olan bir şey değil. Bu e, krom çıta zamanla biraz e, parlaklığını kaybetmiş. Bilmiyorum onu kusur olarak sayar mısınız da. Yine bu araçla ilgilenen olursa beni arayıp detaylı bilgi alabilir. Dediğim gibi iki yüz yirmi beşe videodan gelenlere bırakacağım.
Arkadaşlar bakın şöyle düzgün duran bir tane Clio iki var. Araç doksan dokuz model bir altı e, R T paket on altı var. Kilometresi iki yüz yetmiş binde klimalı versiyon. E, fiyat olarak da abim yüz altmış beş bin lira yazmış. Bakın aracın şöyle pazarlık payında var.
Pazarlık var yani.
Kaça kadar bırakacaksın abi?
yüz elliye bırakırım.
yüz elliye bırakırsın. yüz altmış beş yazmış ama yüz elliye bırakacak abi. Arabada komple boya varmış. Sağ kapıda e, değişmiş. Harici başka değişen parçası yokmuş. Lastik durumu bakın bu şekilde duruyor. Araba biraz alçak mı? Coil falan mı var yoksa? Coil var. Belli ediyor yani alçak bayağı. Onun dışında bakın diğer tarafları temiz duruyor arabanın ya. Öyle çizik vuruk falan bir şey göremedim bu arada. Tavanda da öyle dalgalanma falan bir şey yok. Şöyle iç kısmını. Kapıyı açabilir misin abi? Bakın aha yakaladık. Aynası kırılmış dış kapağı. Bir dış kapak alınıp takılsa güzel olur. Arabanın kapı döşemeleri bu şekilde duruyor. Yine torpidosu, direksiyonu, koltukları da bu şekilde. Yine bu araçla da ilgilenen olursa numara bırakabilir misin abi bize?
Test, tesisat da var. Tesisat da var.
Tesisat da var. Telefon numarası söyler misin abi?
sıfır beş kırk üç üç yüz yetmiş iki yirmi otuz bir.
Tamam abi. İlgilenen olursa abimi arayıp detaylı bilgi alabilirler.
Bak, bak hemşerim.
Mustafa abi.
iki yüz yirmi beş desem hemşerim. Ben iki yüz yirmi dedim de olmadı.
Pazarlık çekilir.
Bak son dedim ne olur?
iki lira daha vereceğiz bu adama. iki yüz yirmi iki.
Ama sen bana ne dedin Mustafa abi?
Yok.
Son ne olur dedim.
Ne dedim ben sana?
Ben dedim ki bak bin
Ya
Yok
lira düşmedim ki.
demeyin
yok öyle olmaz. Deme oğlum
Bin
olmaz abi.
abi.
Sen demeyin olmaz.
lira düşmedim ki Mustafa abi.
Hayır.
Ben iki bin daha sana veriyorum hemşerim.
Mustafa abi.
Tut.
Ben bak Mustafa abi ben üzme.
Ya tut abi tut.
Hayır
Mal arabayı hayrını
Üzmüyorum.
hayır üzmez.
gör.
Hayır.
Yok abi bak.
Bak vallahi mal arabayı.
Tamam amin.
Salla hemşerim.
Mesela sen. Tut iki yüz yirmi ikiye
Abi beni kurtarmıyor.
Salla
tut.
Abi beni kurtarmıyor.
salla ben kapıya
İsmail abi
Tut bak bak fiyat hemşerim
nasip
beni kurtarmıyor. Beni kurtarmıyor.
fiyat arabanın bu.
nasibi geri tapma. Bu da ben olsun.
Tut.
Vallahi beni kurtarmıyor.
Hayır.
Mustafa abi.
Kurtarır, kurtarır.
Beni kurtarmıyor. Abi yemin etmeyin.
Kurtarır.
Bak beni zorlamayın lütfen abi.
Peki o zaman sen şimdi iki yüz yirmi beş aşağı bir şey kır bakalım ne kıracaksın? Mesela aşağı bir şey in.
Ne kıracağım?
Zaten ben kırdım kıracağım
Hayır
Abi sünnet
kadar.
abi kırmadım.
diyor bak öyle deme
iki
Abi ama
lütfen.
yüz yirmi
ama
İki lira olmaz abi, iki lira
yedi.
olur mu abi bak.
olur mu abi? İki lira olmaz.
iki lira bir arabada iki lira ne yaşanır?
Hadi bakayım sen de şimdi in bakalım aşağıya.
Abi bak yirmi beş lira.
İn haydi.
Abi bak Erzurumlusun, hemşerimsin, yabancıya gitmiyorsun
Bana bak
Tamam iki yüz yirmi
abi.
bana,
beş dedin aşağı in
Ben çok
bana bak, bana, bana bak.
de.
abi bak.
Böldüm ortamı. iki yüz
Nereden böyle?
Abi böl abi.
yirmi beş, şey iki yüz yirmi iki buçuk. Hadi salla salla.
Yok yok yok. Abi abi çok düştüm
Abi o zaman.
Abi ne düşmez abi, iki bin lira olur mu ya?
kurban oldum. Abi çok düştüm abi.
iki bin lira olur abi.
Tamam abi.
iki bin lira olur.
İsmail abi beni niye üzüyorsun?
Arabada o şöyle çok.
iki bin lira olmaz abi, iki bin lira olmaz.
Şey, sen de bir yüzdesin abi.
Abi bak ben sana gel götüreyim iki bin liralık yedireyim içireyim.
Pazarlık yapıyorum. Ya o ayrı, ben de sana yedireyim.
Ha? Ben de onu
O ayrı
Yok yok ben de sana yediririm.
söylüyorum abi.
bir şey. Bu ayrı.
Abi bak.
Onu katmayın böyle bir şey yani.
Sen şimdi hakikaten bak.
Bismillah tut.
Tut.
Tek rakam beni geri çevirme. Allah rızası için.
Dur bakalım desin bakalım haydi.
De, de bak.
Dur. Bismillahirrahmanirrahim. iki yüz yirmi dört hayrını gör.
Hayır hayır.
iki yüz yirmi üç haydi
Abi.
Hayır hayır.
bak daha yok.
Hayır hayır.
iki yüz yirmi.
Hayır.
Al arkadaş.
İyi hayır.
Abi.
Yok
On lira satış
Abi.
hadi yok hadi arkadaş hadi.
parası. Sana yine bize yirmi beşe gelir abi.
Abi.
Ekiz
Abi.
Tabii daha fazla gelir.
part,
Ne yirmi beş?
Abi.
Ekiz parti.
Abi bu arabaya bin liranın lafını yapmayın.
Abi bir şey ben Ekiz partinden,
Abi.
Kardeş abi. Bak şimdi kardeşim ben bir şey istemem bak.
Ekiz partinden satış parasını düşürüyor senden. Tut.
Tut.
Ekber'i neye düşürsen
iki
Ses düşü.
kardeşim?
yüz yirmi üç tut.
Yok.
Hayır salla salla.
Yok yok yok. Bir dakika bir dakika. Dur. Bir şey.
Salla salla
Abi.
Ya bir şey daha, daha
Abi dinle.
da durma.
yok daha yok.
Dinle ben.
Hı.
Bana iki yüz yirmi üç vereceksin. bin lira da oğluma harçlık ver.
Hayır.
Bitti. O zaman beş yüz lira.
Yo beş yüz ver.
Hayır
Tamam.
Yo yo.
abi.
Hayır beş yüz.
Hayır, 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 hayır.
Tamam beş yüz, ben beş yüz veririm.
beş yüz lira.
Ben beş yüz veririm. Tamam beş yüz veririm.
beş.
Hadi. Ben veririm.
Hayırlı olsun.
<laughs> Yine ben karlı çıktım burada.
Sen yine çalışsın. Tut kardeş.
<laughs> Hayırlı olsun.
Pardon sen, e, şimdi sen de araba.
Allah utandırmasın.
Şimdi kaç oldu?
Kardeşim çıkar iki üç buçuk abi. Ben yirmi beş lira parası veririm he.
yirmi, yirmi üç buçuk. Hayır. yirmi üç bana verecek, çocuğuma beş yüz lira harçlık ver.
beş yüz lira. Tamam kardeşim.
Çocuğumun kapırasını ver. Yarın da ekstra gelin sokun olabilirsin.
Tamam.
Lira var mı?
Tamam kardeş hadi.
Tamam.
beş lira.
Ver oğlum.
Arkadaşlar bakın pazarda ilk defa bu kasadan bir tane Fiat Panda gördüm. Araç iki bin on üç model bir iki benzin L P G'li pop paket, kilometre seksen dokuz binde. Yine abim buraya bir sürü özelliklerini yazmış, siz okursunuz. Fiyat olarak da iki yüz altı, iki yüz otuz altı bin yedi yüz elli lira yazmış. Arabada bir parça değişen bir parça boya varmış. Haricinde hata boya bir şey yokmuş. Arabanın böyle rengi vişne çürüğü gibi güzel duruyor bakın. Lastik durumu da bu şekilde. Şöyle şu çamurluk ağzında şöyle bir şey var. Onun dışında bayanlar için ideal küçük bir araba ya. Hoşuma gitti vallahi, gördüm dedim direkt çekmem lazım bunu. Şöyle bakın iç kısmına girdiğimiz zaman kapı döşemeleri, torpidosu, direksiyonda, koltukları da bu şekilde duruyor. Bu arada koltukları çok iyiymiş. Torpidonun da biraz dizaynı çok değişik bakın. Çapraz koymuşlar şu klima tuşlarını falan. Güzel, hoşuma gitti. Yine bu araçla da ilgilenen olursa abimin yine numarasını alt kısmına ekleyeceğim. Arayıp detaylı bilgi alabilirler. Arkadaşlar bir tane de şöyle Renault sembol var. Araç iki bin on üç model bir beş dizel Joy doksan beygir versiyonu iki yüz kırk bir bin kilometrede iki yüz otuz yedi bin sekiz yüz lira fiyat yazmış abim. Bakın abimin telefon numarası bu. Kaydı aşağı. Burada bir dakika şunu tutturalım. Ee, tamam. Arabada değişen hasar kaydı yok diye not düşmüş abim. Sadece sol yanda üç parça boyası varmış. Harici başka boya değişen hiçbir şey yok. Lastik durum bakın bu şekilde. Arabanın kilometresi bir tık yüksek ama baktırılır motoruna, yürüyenine eğer güzelse alınabilir mi? Alınabilir. Bakın şöyle çiziklerini göstereyim size. Ee, onun dışında bakın bu tarafında bagaj kapağında bir şey yok. Ve yine aynı şekilde bu tarafta öyle çok ciddi bir şey yok. Ufak tefek şeyler var ama bakayım. Yok, tırnakla çıkmıyor. Pastacılarla da çıkacağını zannetmiyorum. Şöyle iç kısmına bakıldığı zaman da kapı döşemeleri, torpidosu, direksiyon, koltukları da bu şekilde duruyor. Araçla ilgilenen olursa abim arayıp detaylı bilgi alabilirler. Arkadaşlar bakın şöyle bir tane Doblo var. Araç iki bin on üç model on dört çıkışlı bir üç Multijet E C paket, kilometresi yüz yirmi binde iki yüz elli sekiz bin lira. Bu fiyat yazılmış aracı. Bakın arabaya şöyle etrafını gezerken lastiklerini bir göstereyim.
Lastikleri bu şekilde. Buralar tertemiz, çizik falan bir şey yok. Bakın şu kısmı adamlar pasta cila yaparken boyasını kazımışlar. Biraz boyaya girmişler. O yüzden şöyle bir lokal boyası varmış. Bakın şuradan belli oluyor zaten. Onun dışında kasa olarak gayet düzgün. Öyle ezik vuruk falan hiçbir şey göremedim daha. Şöyle bakın iç kısmına bakıldığı zaman da kapı döşemeleri, torpidosu, direksiyonu, koltukları da bu şekilde duruyor. İlgilenen olursa yine alt kısma telefon numarasını ekledim. Arayıp detaylı bilgi alabilirler. Arkadaşlar bir tane şöyle Hyundai Accentera var. Araç iki bin on bir model bir beş dizel V G T paket, kilometresi iki yüz altı binde. Araç tam otomatik vites, TÜV Türk, e, fenli muayene ve egzoz muayenesi de bir yıl var demiş. E, bakın burada araçta ekspert raporu var. üç parça boya var. E, sol iki çamurluk kaput boya, sağ ön çamurluk değişmiş. Onun haricinde altı yüz elli dört lira hasar kaydı var. Abimin telefon numarası bakın bu. Fiyat olarak da iki yüz kırk üç bin beş yüz lira yazmış. Abim buraya her şeyi yazmış. Yedek anahtar, kitapçık mevcut, lastikleri dört mevsim yeni, koltuklarında kılıf var demiş. Bakın ilanlı olsunu bile yazmış abim. Şöyle aracın bir etrafına bakalım. Arabanın bir ön tamponu tekrar boyanması gerekiyor. Biraz sevgi istiyor. Onun dışında farları bir parlatılırsa güzel olur. Biraz zamanla sararmış. Bakın lastik durumu yeni demiş zaten, belli ediyor aracın lastikleri. Onun dışında şu çıtalar biraz deform olmuş ya, boyanması lazım. Yine tampon. Yani araba bir sevgi istiyor. Bir elden geçerse güzel olur. Şöyle iç kısmına bakalım. Kapıyı açabilir misin abim? Şöyle aracın iç kısmına bakıldığı zaman da kapı döşemeleri, yine torpidosu, direksiyonu, koltukları bu şekilde duruyor. Vites sistemini göstereyim. Araçla ilgilenen olursa yine bir abim arayıp detaylı bilgi alabilirler. Alıcısına da hayırlı uğurlu olsun diyelim. Arkadaşlar bakın şöyle bir tane Fiesta var. Araç ağır hasarlı, baştan söyleyeyim. Ondan dolayı fiyatı çok uygun. iki bin altı model bir dört dizel konfor paket, kilometre iki yüz yirmi sekiz binde, fiyat olarak yüz kırk yedi bin lira yazmış abim. Abimin telefon numarası bakın bu. Arabada ön üç parça değişen komple boya var. Zaten ondan dolayı fiyatı bu şekilde. Bakın ön tamponu kırık. Artık bilmiyorum tamir edilir mi, tampon mu değişir. Onun dışında lastik durumu bakın bu şekilde duruyor. Çelik jantı falan var. Yine etrafında çizikler falan var ama bu araba zaten komple boyalı olduğu için tekrar boyanabilir. Böyle tavanı göstereyim. Güneş yanığı başlangıcı var. Yine arka tampon boyası artık falan. Yani tekrar boyanacak buraları. Şöyle iç kısmını, kapıyı açabilir misin abi?
Şöyle bakın iç kısmına girdiğimiz zaman da kapı döşemeleri, torpidosu, direksiyonu, koltukları da bu şekilde duruyor. Abim bakın böyle kocaman bir tane double ekran takmış. Yine ilgilenen olursa abimi arayıp detaylı bilgi alabilirler. Arkadaşlar bakın şöyle doksan bir model bir tane Şahin var. Ee, aracı fiyat olarak yetmiş beş bin yedi yüz elli lira yazmış abi. Bakın telefon numarası bu. A-, araçta görüldüğü gibi yazmış. Muayenesi yeni demiş. Ee, aracın abi motoruna, yürüyenine on üç bin lira masraf yapmış. A'dan Z'ye ne varsa her şeyini yaptırmış. Arabada tek parça değişen varmış. Bir çamurluk haricinde değişen başka parça yok. Tabii yaşına bağlı komple boya var. Lastik durum bakın bu şekilde duruyor. Onun dışında kasa aksamında şöyle şeyler falan var ama genel olarak bu araçların arasında temiz, düzgün değil, yani deyilebilecek bir araç. Bakın şurada şöyle bir macun çekmesi gibi bir şey olmuş. Şöyle iç kısmına bakalım. Kapı döşemeleri yine torpidosu, direksiyonu da bu şekilde duruyor. Ee, arkadaşlar bu araçla yine ilgilenen olursa abimi arayıp detaylı bilgi alabilirler. Arkadaşlar bakın şöyle bir tane hatchback Megane iki var. Araç iki bin üç model, bir altı on altı valf dinamik paket, en dolusu, kilometre iki yüz otuz üç binde. Ee, fiyat olarak da abim şöyle yüz seksen beş bin yedi yüz elli lira yazmış. Abimin telefon numarası bakın bu, full artı full takas olur diye not düşmüş. Araç tavan, kaput, bagaj hariç boyalı. Bakın göstereyim öncelikle. Ön tamponun uç kısmında vernik atması var. Tavanında ve kaputunda arabanın güneş yanığı var. Söyleyeyim. Ya orijinal olduğu için zaten Renault, Peugeot grubunda bildiğiniz gibi kronik fiyatlarda falan var. Ee, Opel'lerde bilirsiniz. Lastik durum bakın bu şekilde duruyor. bir altı on altı watt diye yazıyor. Arabada tek değişen bu kapıymış. Başka değişen parça yok.
Megane iki hatchback.
Evet.
Aç bagajı da.
Şöyle bagajı da açalım hadi abim dedi. Bakın arabanın bagajı da bu şekilde duruyor. Yani kasasına göre bagajı biraz büyükmüş abi. Arabam yine bu tarafına bakıldığı zaman öyle çok ciddi bir şeyler yok. Şöyle iç kısmına girelim. Bakın arabanın döşemeleri biraz pis. Zamanla artık rengi solmuş. Dört tane döşemeyi değiştirseniz gerçekten güzel olur. Onun dışında torpidosu, direksiyonu, koltukları da bakın bu şekilde duruyor. Koltuklarında öyle yanık yırtık bir şey yok. Yine araçla ilgilenen olursa abimi arayıp detaylı bilgi alabilirler. Arkadaşlar bakın şöyle iki bin on bir tane Partner Tepe var. Araç bir altı dizel konfor paket, kilometresi yüz seksen iki binde, e, fiyat olarak da iki yüz kırk iki bin lira yazılmış. Araçta sadece sol arka çamurluk boyalı. Harici başka boyalı değişen parçası yok. Bakın şöyle göstereyim size. Sol yanda şöyle boydan bir ince bir çizik var. Onun dışında sol yanda başka bir şey yok. Plastik aksamlar falan simsiyah duruyor.
Süt falan bir şey. Süt herhalde. Neyse bakın lastik durumu bu şekilde. Yine görüldüğü gibi bu tarafta bu şekilde duruyor. Yani öyle fazla çizik vurup bir şey yok. E, kapı döşemeleri yine torpidosu, direksiyonu, koltukları da bu şekilde duruyor. Yine bu araçla da ilgilenen olursa telefon numarası yine ekleyeceğiz. Bakın bu numarayı arayıp detaylı bilgi alabilirler. Alıcısına da hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar gördüğünüz gibi pazar bayağı bir boşaldı zaten, artık daha kimse kalmadı. üç beş kişi, ciddi alıcılar kalıyor sonra. Ee, videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı lütfen unutmayın diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.